Survivor iki bin yirmi bire hoş geldiniz arkadaşlar.
Zor. Aynı şey bizde olsa bizim için de çok zor olacaktı. E, karşı takım Sena'yı çıkardı. Tabii ki kendilerine göre
çok önemli, çok değerli. Kendim için söyleyecek olursam gerçekten iki haftadır ailelerimizden gelen, sevdiklerimizden, annemden, babamdan, kardeşimden.
Bizi şaşırttı. Çünkü hani hepsi, herkes aynı pencereden bakmıyor. Hani bunu görmüş olduk. İçerideki kopukluk belli etti ki haklı. Gonca kendi tarafına, aslında herkes kendi penceresinden haklı ama ortada tek bir şey var.
Kazandık ve e, bir konseye gittik. Gönüllülerin konseyiydi. E, konseyler genelde gergin geçiyor.
Ya Diye patlatacaklar güya beni. Biz patla biz patlamayız ya. Biz sırtımızı nereye yasladığımızı iyi biliyoruz ya. Bunu da Allah'ın izniyle konseyde açıklayacağım.
Dedikleri için çok teşekkür ederim. Onlar sayesinde de yenmiş olabilirim aslında. Kendime inanmayı öğrettiler bana. Olursa, yani aday birinci aday ben gösterilirsem büyük kıyameti kopartacağım.
Ama ben eskiden beri çok Survivor seyrettiğim için bunların az, az çok ne, ne olduğunu görebiliyordum. Daha önce katılmış arkadaşlarımızla da biraz konuşma fırsatımız oldu. Orada
Yani onun için elimizden ne geliyorsa yapmak zorundayız. Ne hangi parkur olursa olsun, ne olur atışı olursa olsun yapmak zorundayız artık. Yani hem mektupları okumak için.
sonuçta. O yüzden o başarıyı tatması, biraz kendine güvenmesi bugünkü oyun için çok iyi oldu. Yani onun için çok
Konseri izlemeye gittik. Bizim konseyi izleyemedik. Görünen yani o buzdağının görünen kısmıymış. Görünmeyeni daha büyük burada.
Çekmekten çekiniyordum ben girdiğim her iki takımda da. Ünlüler takımında kesinlikle böyle bir şey olmadı. Çok motive ettiler beni, çok sıcakkanlı
Çalışkan yazılmıştı. Eğer kaybetmemiz durumunda ben Aleyna Çalışkan'ın yüksek bir S M S oyuna sahip olduğunu sanmıyorum. Ondan dolayı
Bence biz bu sefer ilk kez ünlülerin nasıl birlikte olduğunu, ekip olduğunu
bir şey. Bunun bana Batuhan'ın yapıyor olması. Biz burada iyi anlaşıyorduk ama beni bu şekilde kırması beni aşırı etkiledi. Belki bu...
Ondan şüphem yok. <laughs> Peki, teşekkürler.
Oyunuma bakacağım. Survivor'a bakacağım. Burada parkurlarda gene...
Oyunculuğa dair büyük hayallerim vardı ve şu an en büyük hayalim bu platformda ilk başta yer almak.
Sesinin yükselmesi. İlayda'nın son zamanlarda zaten bir sesi yükseldi. Keza zaten iki